Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu gece on yedi Haziran iki bin yirmi iki tarihli oynanacak olan N B A Playoff finalinin, e, serideki altıncı maçına, e, tahminlerini vereceğiz. E, tabii ki fazla sürmeyecek, hızlı bir video yapmaya çalışacağız. Hızlı bir şekilde tahminleri verip, e, bu akşamki, bu geceki, e, maçta, finalin altıncı e, maçında eğer ki tabii ki Golden State Warriors kazanırsa kupayı da kazanma durumları olacak. E, maç Boston'da oynayacak. üç iki önde Golden State Warriors seride. Tabii ki en büyük amaç, N B A'in de amacı bu. Boston'ın da amacı bu. Boston kazanıp, e, maçı, e, seriyi yedinci maça çıkartmak. yedinci maçta her şey belirlenecek. yedinci maçta Golden State Warriors'ın kendi evinde olacağı için, e, durumlar değişik olacak tabii ki. O yüzden, e, Boston, e, Boston şa-, e, bu şansı bırakmayacaktır. Kendi evinde oynayacakları bu maçta zorlansalar bile, zor da olsa çok, e, etkili bir oyun oynayacaklar. Özellikle Jayson Tatum, Jaylen Brown ikilisi, Marcus Smart, Al Horford ve diğerleri üçlüklerinin girmesi gerekiyor. Kendi seyircileri karşısında atışları çok daha gü-, iyi olması gerekiyor. E, geçen maça oranla eğer onu başarabilirlerse tabii ki o güce sahipler. Çok güçlü bir defansla birlikte bu maçı kazanma imkanları var arkadaşlar. Öncelikli olarak size önereceğim şey Boston Golden State Warriors maçında ne olursa olsun, zor da olsun, belki uzatma da olur, Boston bu maçı kazanacaktır kendi evinde ve seriyi yedinci maça, e, getirecektir. bir altmış orandan Boston'a oynayabilirsiniz. Sağlam olarak Boston kazanır. Tabii ki Steph Curry geçen maçta, e, iyi şut atamadı ama diğer, e, oyuncularla birlikte özellikle, e, Jordan Poole, e, Klay Thompson ve diğerleriyle birlikte <clears throat> sayılar bulup maç kazanmayı başarmışlardı. Bu kez öyle olmayacak. Tabii ki Steph Curry daha fazla sayı atacaktır. Daha isabetli şutlar kullanacaktır. Oyuncu yüz baremlerinde burada <clears throat> iki takımın da lideri olan Jayson Tatum yirmi sekiz sayı üstünde atar ve Steph Curry yirmi sekiz sayı üstünde atar. Bu iki oyuncuyu da alabilirsiniz arkadaşlar. Oyuncu yüz baremi olarak ve diğer ikinci oyuncular ise Al Horford dokuz sayı üstünde atar ve Klay Thompson yirmi sayı üstünde atar. Son maçta da gördüğümüz gibi Klay Thompson coştuğu zaman Golden State Warriors kazanıyor. Onlar da bu maçta da elinden geleni yapacaklar. Tabii ki kupayı kaldırmak için, maçı yedinci maça getirmemek için elinde olan şansları kullanmaya çalışacaklar. Tabii kazanırlar mı göreceğiz. Enteresan bir maç olacağı, e, kesindir. Ama N B A'in de istediği gibi, e, Hakemler de biraz Boston tarafında olacağı için bu maçı zor da olsa Boston kazanır diyorum. bir altmıştan Boston'ın galibiyetini alabilirsiniz. Alt üst rakamlarına gitmiyor, gitmiyorum bu maçta. Çünkü tehlikeli maç. iki yüzlerin altında da bitebilir. Bakarsın iki yüz yirmilerin üzerine de çıkabilir. Her şey olabilir. O yüzden alt üste girmeyin arkadaşlar. Taraf bahsini isteyenler Boston tarafını alabilirler. Dediğim gibi tahminlerimiz böyleydi. Herkese bol şanslar, herkese iyi kazançlar diliyorum. Bizi izlemeye, desteklemeye devam edin ve umarız yedinci maça da giderse yedinci maç videosuyla da e, tahminleri de karşınızda olacağız. Bol kazançlar, iyi şanslar arkadaşlar. Hoşça kalın.